Hayatım ne yapıyorsun?
İyi ya, sen ne yapıyorsun?
Ben de iyiyim canım. Nasıl gidiyor hazırlıklar?
Benim küpelerim nerede gördün mü?
Şevval hayatım, hazır mısın düğün için?
Hayır, küpelerim yok.
Aldığım küpeler kayıp mı olmuş?
Evet.
Hmm, nerede olabilir? Bir fikrim var. Aa, bagajda unutmuş olabilir misin hayatım?
Evet. Bakalım mı bagaja?
Duyamadım.
Hele bakalım mı garaja?
Bagaja diyecektin sanırım.
Burası bagaj.
Ç- Arabanın bagajında olabilir hayatım. Hemen bakalım. Düğünümüz var. Geç kalacağız dostlar.
Evet. Hadi.
Aa, çantadan çıkarır mısın şiir? Bize yardımcı ol.
Tamam.
Gelinimi de kaldırıp atma lütfen.
Atmadım.
Hmm. Açabiliyor musun?
Açamıyorum.
Yoksa bizim için annen mi yardım etsin?
Açamıyorum. Evet. Sanırım öyle.
Tamam, sanırım. Annene verir misin şiir? Aa, küpelerin orada. Aa, evet, küpelerim orada. Henry, çok mutlu oldum sevgilim. Alabilir miyim şiir? Sevgilimin küpelerini takacağım. Ya da sen tak benim için.
Ben takacağım. Ben çok güçlüyüm.
Evet, bekliyorum. Bakalım şiir takabilmiş mi küpeleri? Takabildin mi anneciğim?
Hayır, takamadım. Hmm. Böyle oluyor. Biz seninki böyleydi.
Evet, tak hadi. Tatlım.
Ben taktım karıcığım. Köpeğimiz de nerede?
Köpeğimizi unutmamalıyız tabii ki. Aa, neydi senin köpeğinin adı?
Köfteydi ama nerede?
Aa, bu ismi ona kim verdi?
Şiir vermiş olabilir.
Aa, gerçekten mi? Harika.
Bilim.
Aa, tabii ki bulalım hayatım. Ona da yardım edeyim hemen. Koş.
Tamam.
Bakalım. Şiir, bize yardım et.
Tamam.
Geç kalacağız düğünümüze değil mi aşkım?
Bak burada.
Aa, yaşasın. Düğüne mi gidiyoruz?
Evet.
Hmm, nikah memurumuz bekliyor olabilir mi bizi orada?
Evet.
Tamam, hemen gidelim. Gir koluma sevgilim. Param paparam patatam.
Ah, kız kardeşim de gelmiş, görüyor musun Hayri? Hayri miydi ki bunun adı şiir?
Hayır, Barbie.
Neydi? Erkeğin adı.
Onlar bizim köpeğimiz. Evet. Hadi.
Hayatım, canım, kız kardeşim benim, güzel kız kardeşim benim.
O da benim anneannem. Çok güzel.
Aa, çok mutlu oldum, tebrik ederim sizin için.
O da benim anneannem.
Ne anneannesi? Sen neden kıyafetsiz geziyorsun bakayım?
Çünkü ben böyle model giymek istedim.
Neden kıyafetsiz geziyorsun? Biliyor, bilen var mı?
Çünkü ben böyle model giymek istedim. İşte giydim.
Hmm, böyle düğüne gidilir mi sizce? Hayır, asla.
Gidilir.
Aa, yanlış yapmışsın.
Ya gidilir.
Pembe kız. Hmm. Chelsea neden durgun duruyor? Oysa ki düğüne geldik, biraz eğlenmemiz lazım.
Ben de bilmiyorum.
Yeni çiftimize mutluluklar diliyoruz.
Ben de ben de düğüne gidecektim. Burası düğün. Ben de geldim işte.
Hoş geldin. Hanım, haydi biraz dans edelim, eğlenelim. Evet, yeni çiftlerimizi dansa davet ediyoruz. Buyurun efendim.
Gülüşüne layıksın artık. Gel bana var bana buna derim. Olacaksın gelinim. Güneşine benim gönlüme gel. Senden başka yar sevemem. Gel gidelim sevgime gel. Bu yüreği başkası çözemez.
Şimdi de dans zamanı. Kalkın.
Şimdi onlar da olacak.
Arabaya bindim, yürü bakalım. Tabi radyomuzda yine deme takalım. Bir kez olsun bizi çalmadın adamım. Aklı kapalı. Akalım. Arabaya bindim, yürü bakalım.
Radyomuzda yine deme takalım.
Sepet.
Ben elbisemi giyip geldim, sen de.
Baba çal, bizi çal. Bizi de bir çal.
Orman kanunları dedik D J kardeş seçip al.
Biraz bal.
Tarçın zencefil ya da zerdeçal. Hızlı gecelerde lakabımız kara
Hoş geldiniz arkadaşlar. Biz dans ediyoruz. Şimdi şarkı başladı.
Bahçe Kerbela.
Kerbela.
Tamam geldi yazdım an ve an.
Bizi çalmadılar radyolarda lan.
Ben susmam devam. Herkes kan revan. Görse beni helal derdi Nelson Mandela. Gülsüm şeker gibi şokolat ve marmelat. Bir lokmadan bozmaz seni, hadi al ye bak. Hava kapalı ama
Biz spor bir düğün istedik değil mi hayatım? O yüzden ben böyle şort ve tişört giydim. Sen de kısa bir gelinlik tercih ettin.
Evet.
Biz böyle seviyoruz, böyle mutluyuz. Neden her şey klasik olsun ki? Öyle değil mi?
Evet.
Mutlu musun bebeğim? Oynasana Barbie.
Oynuyorum ya. Saçımı düzeltmeye çalışıyorum.
Hadi göremiyorum yüzünü Barbie.